E T S ikiden hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yeni yıl yaklaşıyor ve S C S Winterland eklentisini tekrar oyuna getirdi. Harici sözleşme kullanarak yapacak olduğunuz bu etkinlikte şu anda ben zaten yüklerimi götürüyorum. Şu şekil bir dorse yapmışlar bu yıl. Bu dorse ile birlikte yüklerinizi harici sözleşme kullanarak taşıyabiliyorsunuz. World of Trucks hesabınıza, eee, bağlı profil ile birlikte yapıyorsunuz bunu. Öncelikle şöyle E S C tuşundan harici sözleşmelere baktığınız zaman burada Christmas Market Hampers ya da çikolata gift pack gibi bu tür Winterland, e, görevlerini, yüklerini görebilirsiniz. Bunları haritadaki farklı şehirlere götürmeniz gerekiyor ki aynı şehire de götürseniz de sayıyor. Burada tabii iki tane bir etkinlik girişi var. Benzersiz depo sayısı ve toplam teslimat sayısı. Benzersiz depo beş farklı market var. Yani şirket var. Bu şirketlerin beşine ya kargo teslim etmeniz gerekiyor ya da bu şirketlerden kargoyu götürmeniz gerekiyor. Onun haricinde bir de kişisel hedefiniz olarak on beş tane yükü taşımanız gerekiyor. Kilometre mesafesi yok, zaten sürekli teleport olacak olduğunuz için sağdan sola. O yüzden hani bunda bir kilometre sınırı yok. elli kilometrelikte yük sayılmış oluyor. Zaten Winterland'in har-, kendi haritası üzerinde bunu yapamıyorsunuz. Winterland'de bu yıl üçüncü senesini görüyoruz. Ee, yani üçüncü senesine girdi. Winterland, Winterland üç yıldır var bulunmakta ama her yeni yılda yeni bir şeyler güncelliyorlar. Mesela bu yıl haritaya trafiği eklemişler ve izleme noktaları eklemişler. Yolları falan birazcık genişletmişler. Yeni güncelleme bu. Ee, biz de şimdi yükümüzü çikolata fabrikasından aldık. Çikolata gift pack, çikolata hediyeleri götüreceğiz. Şimdi şu şirketimizin burasından bir yavaştan çıkmaya çalışalım. Şirketin alt kısmından çıkılıyor muydu? Unuttum ben bu arada. Çıkılıyor galiba. Alttan çıkalım ve yavaştan gidelim. Karlı bir bölgeydi Winterland zaten bildiğiniz üzere. Bilmeyen arkadaşlarımız, ilk defa hani Winterland'i gören arkadaşlarımız vardır illa aramızda. Karlı bir bölgede geçiyor. Ufaktan böyle bir fizik var. Kar fiziği var. Araç ufaktan kayabiliyor. Ama öyle hani Frosty modu kullandıysanız ondaki o kayma fiziği gibi fizik yok. Ama Frosty'nin kayma fiziğini de bu fiziğin üstüne atarsanız o zaman hiç yolda duramıyorsunuz. Ee, bunu da deneyen arkadaşlarımız illaki vardır. Ee, şimdi yavaştan şöyle şirketimizin kapısından çıkışımızı gerçekleştirdik ve yolculuğumuza devam ediyoruz. Bir de teleport noktaları var. Bu haritada teleport noktalarını sizlere göstermiyor. Kendiniz bir teleport noktası seçip o teleport noktasından haritayı ışınlanmanız gerekiyor ana haritaya. Ana haritadan da yük aldıktan sonra buraya gelmek için size en yakın teleport noktasını harita üzerinden işaretleyip o noktaya gideceksiniz ve o noktadan ışınlanarak yükünüzü teslim edeceksiniz ve bu size bir kişisel hedef olarak yansımaktadır. Bunu da buradan söyleyeyim. Şurada bir tane izleme noktası var. Bu izleme noktasında gelin hep beraber birlikte izleyelim. Şöyle enter tuşumuzu basalım. Bir müzik var. Bu arada izleme noktalarına müzik koymuşlar. Böyle yılbaşı temalı müzikler falan vesaire çalıyor buralarda. Bu şekilde yine o şey oldu. Yani aşina olduğumuz bir konu bu izleme noktaları. Zaten bol bol artık S C S bunları haritanın çeşitli noktalarına güzel görünmesi gereken turistik yerlere koymaya devam ediyor. Bu da onlardan bir tanesi. Bu ne yazık ki oyunun kendisinde böyle bir kar yağma gibi bir fizik olmadığı için ancak böyle hani milletin ee, gönlünde bir yer edinmeye çalışıyor S C S ama yemezler S C S. O mevsimleri getireceksin kardeşim. O mevsimler eninde sonunda gelecek bu oyuna. Biz bundan yıllar önce e, Howlin oyununda biz bu Kanada taraflarına yukarılara gittiğimizde, yani kuzey kısımlarına çıktığımızda bu havanın karlı olduğunu görmüştük. Yani aynı anda iki tane bölgeyi aynı şekilde yapabiliyorsunuz kardeşim. Yapın artık şu mevsimleri de gönlümüz gözümüz açılsın. Dünyanın bir tarafındaki bir adam çıkıp sizde oyunun D L L dosyasıyla birlikte kar yağdırıyorken siz mal mal oturuyorsunuz kardeşim. Ne ayaksınız ya? Ve buradan seksen bir vilayete selam olsun. Evet. <laughs> Siz de bunları yaparak Bursaspor'a destek olabilirsiniz. Evet, tekrar videomuzu izledikten sonra yolumuza çıkıyoruz. Yolumuza çıkarken şöyle teleport noktasını bulmamız gerek. Bir e, ister buradan teleport olabilirsiniz, isterseniz buradan olabilirsiniz. Biz şöyle şuraya gidelim. Buradan teleport olalım. <laughs> Zaten kısa bir video olacak, uzun bir video değil. Yine her yıl olduğu gibi bu tür etkinlikleri, oyuna gelen tüm etkinlikleri ben sizlere gösteriyorum. Ve bu yılda onlardan bir tanesi. Bu ara etkinlikler üst üste geldi. Şimdi işte yılbaşı etkinliği var. Onun haricinde biliyorsunuz Nordic Horizon çıktı. Onun etkinliği halen devam ediyor. Nordic Horizon etkinliği yanlış hatırlamıyorsam sekiz Şubat'ta sonu son bulacak. Ya da iki Şubat mıydı? Yani sekiz, sekiz Nordic Horizon olacak. dokuz da galiba şeyinki A T S'nin Louisiana D L C'si olmuş oluyor. Yani hem A T S'de bir etkinlik var, hem E T S'de bir etkinlik var. bir Şubat. Ee, Baya baya etkinlik var. Bundan önce zaten Cadılar Bayramı etkinliği vardı. Onda da yepyeni bir harita görmüştük. Ya her yıl bu sonbahardan kışa doğru geçerken çok fazla etkinlikle karşımıza çıkıyor S C S. Ama yeni yıldan sonra, yıl geldikten sonra artık o etkinlikler azalmaya başlıyor ve normal standart akışına geçiyor. Ondan sonra güncellemeler geliyor. Güncellemelerin içeriğini incelemeye devam ediyoruz. Videolarını çekiyoruz vesaire vesaire ama bu yıl sonuna doğru işte bir yıl bitip de yeni yıla yaklaşırkenki etkinlikler baya baya iyi. Zaten diğer etkinliklerde yeni bir harita D L C çıktığında oluyor. Ve benim en çok sevdiğim dönemlerden bir tanesidir etkinlik dönemi. En azından hani oyunu oynamak için bir sebep sunuyor bana. Boş boş gezmektense bir anlamlı yükümü alıp teslim etmek gayet güzeldir. Onu da buradan söyleyeyim. Yine Volvo'yu bırakmadık. Volvo ile yolumuza devam ediyoruz. Aracımız kırk bir bin yedi yüz doksan altı kilometre oldu. Bu arada halen daha şeyi bitirmedim. Nordic Horizon etkinliğini bitirmedim. dört, iki tane falan yükü kaldı yapılacak. İsveç bölgesinde. İnşallah onu da bir gün yapıp bitireceğim. Abi bir etkinliği bitiremeden diğer etkinlik başlıyor ya. S C S bak. Bak. Böyle olmaz. Böyle teleport noktaları var. Teleport noktasına geliyorsunuz. Aracınızın motorunu durduruyorsunuz ve Enter'a bastıktan sonra haritadaki herhangi bir yere teleport olmuyorsunuz. Tabii yükü nereye aldıysanız oraya tele-, teleport oluyorsunuz ve Falun'a teleport oldum. Ee, yükü Falun'a almıştık. Fal-, Falun'a teleportumuzu olduk. Şimdi buradan çıkalım. Yükümüzü teslim edelim. Falun'da böyle değişik bir noktaya teleport olduk tabii ki de. Şimdi şuradan şöyle bir çıkak. Örebro falan. Oslo. Buralar evet şey. Ee, İskandinavya. Şimdi yükümüzü bırakmak için yavaştan ilerliyoruz. Yani aşağı yukarı her bir yükünüzü size on dakika civarı s-, sürüyor. Yani teslim edip götürmesi on ila on beş dakika arasında bir yük, e, sürüyor. on beş yük dersek bunu yaklaşık bir hızlı olursanız da bir iki saate falan tüm etkinliği bitirmiş olursunuz.
Hızlı olursanız ama. Yavaş olursanız benim gibi dört saate falan bitiyor. <clears throat> Evet, geldik sayılır. Northwood'a yükümüzü getiriyormuşuz. Hemen şuradan da sinyalimizi verelim şirketimize. Dönelim. Şimdi şuradan da döneceğiz. Ve Northwood'un yoluna girmiş bulunmaktayız. Şimdi burada yükümüzü bıraktığımız zaman bizim kişisel hedefimiz dört olarak güncellenecek. Ve bu şekilde etkinlikte bir kademe daha yukarı çıkmış olacağız. Yükümüzü götürdüğümüz için. E, geriye kalacak olan on bir tane yükü de teslim edince World of Trucks hesabımız üzerinden Steam envanter öğesi kazanacağız bu arada. Onu da unuttum söylemeyi. Ee, bu sefer arabanın şu ön sallanan kısmına e, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış görmediysem teleferik. Telef, telef, öyle teleferik de aynen. On, ondan asacağız. Birkaç tane daha aksesuar var. Boya geliyor. Bunları da es geçmeyelim. Sizlere söyleyeyim. Yani yapmanızda yarar var açıkçası. Hem eğlenmek amacıyla hem de envanter öğesi kazanıp onları araçlarınızda sergilemek ya da satmak için bu etkinliği yapabilirsiniz. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.